Brüksel'de toplanan Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanlarının terörle mücadele kararlarında Schengen dış sınır kontrollerinin güçlendirilmesi ve modernizasyonu için bütün imkanların kullanılması istendi. Zirve kararlarında Avrupa Birliği üyelerinin güvenlik birimleri ve yargı organları arasında bilgi paylaşımının ve operasyonel işbirliğinin artırılması, üye ülkelerin para aklamayla ve terörün finansmanının önlenmesiyle ilgili yeni kuralları hızla uygulamaya koyması ve silah kaçakçılığıyla mücadelede gereken yasal düzenlemelerin hızla yapılarak ilgili birimler arasında işbirliğinin artırılması talep edildi. Avrupa Birliği liderleri terörü ve aşırılığı teşvik eden internet içeriğinin tespiti ve kaldırılması için yeni önlemler almayı ve internet şirketleriyle işbirliğini arttırmayı kararlaştırdı. Zirvede hoşgörü, ayrımcılıkla mücadele, temel özgürlükler ve dayanışmayı teşvik için dinler arası diyalog ve terör karşıtı propagandanın arttırılması dahil, iletişim stratejileri geliştirilmesi ve radikalleşmeye katkı sağlayan faktörlerin ortadan kaldırılması için eğitim, istihdam ve sosyal entegrasyonla ilgili inisiyatifler başlatılması kararı alındı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker ise bu aşamada Schengen kurallarının değiştirilmesine gerek görmediklerini söyledi.
Il n'y a pas eu de conflit ni de débat intempestif.